Merhaba arkadaşlar, ben Altan Büyükoğlu. Son dönemde yaşadığımız bu süreçten birazcık bahsetmek isterim. İngiltere'de okurum ve İngiltere koronavirüsü hakkında hiçbir önlem almadı. Ve biz de tabii ki bunun üzerine çok stresli, sıkıntılı günler geçirdik. Daha sonra bizler için iki chapter uçuş hazırlandı, ayarlandı. Adamıza geldik. Süper önlemler alındı. Ee, uçaktan inerken ateşimizi ölçtüler. Sonra uçağın yanından hem valizlerimizi aldık, otobüslere yerleştirildik ve okul yurtlarına yönlendirildik. Ee, orada bazı sıkıntılar yaşadık ve bu yüzden sabaha karşıydı bu bahsettiğim zaman dilimi ve o yüzden yağmur yedik, soğuktu, eserdi. Bu yüzden biraz üşüttüm. Tabii ki biz e, yurt dışından geldiğimiz için her türlü tedbiri almak zorundaydık. Bu yüzden beni hastaneye getirdiler ve bütün testlerimi yaptılar. Gayet iyiyim, çok sağlıklıyım. Testim negatif çıktı. Herkese çok teşekkür ederim.